Merhabalar, ben Evkolik. Bugün evin dışında bir yere çıktım. Korona günlerinde malum evde sıkılıyoruz. İnsanlardan biraz uzak ama doğayla iç içe olabileceğimiz bir yere gidelim dedik. Ve Antakya'ya 7 kilometre uzaklıkta olan Defne'ye bağlı Ballıöz köyüne geldik. Çünkü Ballıöz köyünde bir dere var. O dere yatağında çocuklarla birlikte piknik yapabileceğimizi düşündük. Ve şu anda ormanın içerisindeyiz. Patikalardan birazdan aşağı ineceğiz. Biraz zorlu bir yol olacak ve dereye ulaşmaya çalışacağız. Zorlu bir patikadan sonra dereye inebildik. Dere gerçekten çok güzel, sakin bir yer. Derenin kenarında piknik yapabileceğimizi düşünüyoruz. Aslında dere boyu birçok tesis var ama biz onlardan uzak olmak istedik. Kendi başımıza piknik yapmak için dere kenarını tercih ettik. O tesislerde de birçok masa dere yatağına kurulmuş, ayaklarını suya değerek güzel bir oturma gerçekleştirebiliyorsunuz. Pikniğimizi yaptık. Şimdi Antakya'ya doğru ilerliyoruz.